Efendim, gün ve tarihten selamlar, sevgiler. Bugün Türkiye'de İmam Hatip Okullarının tarihçesi konusunda bilgi alışverişinde bulunacağız. Yani İmam Hatip Okullarının kuruluşu ve günümüze kadar gelen tarihi hakkında bildiklerimizi sizlerle paylaşmış olacağız. İmam Hatip Okullarının kökenini bin dokuz yüz on üç yılına bağlamak mümkün. bin dokuz yüz on üç yılında İttihat Terakki Partisi'nin iktidarı sırasında ve Balkan Savaşları'nın sonunda bir karar alındı. Bu karara göre bin dokuz yüz on üçte Medresetül Eimme vel Hutaba diye bir okul kurulması kararlaştırılmıştı. İşte bu okul Medresetül Eimme, İmam Mektebi, İmam Medresesi vel Hutaba, Hatip Medresesi kurulması kurulmaya çalışıldı. Türkiye'de efendim birkaç yerde bu açıldı ama bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet'in kurulması ile kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu, yani bütün okulların birleştirilmesi veyahut da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması kanunundan sonra bu okulların zorunlu olarak eğitimlerine son verdiğini görüyoruz. Bu kanunun, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun dördüncü maddesi ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı efendim İmam Hatip mekteplerinin açılmasını öngörüyordu. İşte bin dokuz yüz yirmi dörtte bu kanunun neşrinden sonra yirmi dokuz ilde İmam Hatip Mektebi'nin açıldığını ama bunların dört yıllık ortaokul seviyesinde kaldığını, bu okullara öğrenci gitmemesi sebebiyle, neden öğrenci gitmez? Elbette bu apaşikar bellidir. Devletin o günkü politikası dini eğitimin karşısında bulunduğundan bu okullara öğrenciler gitmemişlerdir. Gitmemeleri sebebiyle de bin dokuz yüz efendim otuz yılında bu dört yıllık ortaokul seviyesindeki okullarında zorunlu olarak kapandığını veyahut kapatıldığını efendim tarihler yazıyor.
bin dokuz yüz kırk dokuza kadar da başka bu türden okulun açılmadığı o hale geldi ki artık köylerde cenazeyi kaldıracak adamların bulunmaması, imamın bulunmaması, camilerin boş kalması sebebiyle bir ihtiyacın doğduğunu görüyoruz. İşte bu ihtiyacın doğması sebebiyle de Demokrat Parti kuruluşundan sonra İmam Hatip okullarını açacağına dair programına maddeler koymuş idi. Cumhuriyet Halk Partisi henüz iktidarı teslim etmemiş olduğu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında efendim din hizmeti görevlilerinin e, yetişmesi için bir kurs açtığını duyurdu. Bu kursa askerliğini yapmış adaylar, ortaokul mezunları on ay süreyle gelip kurs görecekler idi. Daha sonra bu eğitim seviyesi veya süresi iki yıla çıkarıldı. Ancak elli kişinin bu okullara geldiğini, elli kişinin okulda dememek lazım kurslara kaydolduğunu, elli kişinin buralardan icazet alarak mezun olduğunu görüyoruz ki Türkiye'nin ihtiyacını düşünürseniz elli kişinin çok komik bir rakam olarak tarihlere geçtiğini de anlamış oluruz. Demokrat Parti'nin seçim vaatleri arasında İmam Hatip okullarının açılacağına dair vaatler de var idi. İşte Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yılında iktidara geldiğinde, seçimi kazandığında bu türden bir vaadini yerine getirmek üzere sekiz ilde, yani bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Türkiye'de sekiz ilde İmam Hatip Okulu'nu açtığını görüyoruz. Bu İmam Hatip Okullarının üç tanesi Karadeniz'de, diğerleri de büyük şehirlerde olmak üzere Türkiye genelinde sekiz tane İmam Hatip Okulu var idi. O gün açılan bu sekiz tane İmam Hatip Okulu'nun arkasından yavaş yavaş İmam Hatip Okulları açılmaya başlıyordu. Ama bu İmam Hatip Okullarının yedi yıllık süresi, dört yılı ortaokul seviyesinde, üç yılı da lise seviyesinde olmak üzere yedi yıl eğitim gösteriyorlardı. Üç tane yabancı dil vardı müfredatlarında. Arapça, İngilizce veya Fransızca seçmeli ve bir de Farsça olmak üzere üç yabancı dil. Üç tane de ayrı tarih, ben örnek olarak veriyorum çünkü o yıllarda bu okullarda yetişmiş bir insanım. Üç tane de efendim ayrı ayrı tarih dersi okutulmasına rağmen, lisede okutulan bütün okul e, derslerin bu okullarda da okutulmasına rağmen lise mezunu sayılmıyordu o İmam Hatip Okulu'ndan mezun olanlar.
Üstelik yedi yıl okumuştu ve bütün dersleri okumuştu. İşte lise mezunu sayılmadığından dolayı buradan mezun olan idealist gençler ayrıca lise diploması alabilmek için bir de liseye kaydoluyor. Lisedeki fark dersler diye adı altında sekiz on tane dersi verdikten sonra lise diplomasını alabiliyorlar ve bu diplomadan sonra ancak üniversite imtihanlarına girip şansı varsa üniversiteye kaydolma durumunda kalıyorlar idi. Bütün bu yollardan kendimin geçmiş olmasından dolayı olayı çok iyi biliyorum. Bütün bunlara rağmen halk bu okullara akın etmeye başladı. Çünkü bin dokuz yüz yirmilerden, otuzlardan, kırklardan itibaren halk dine susamış idi. Dinin aslının kaybolmasına efendim üzülüyor ve okulunu, öğrencisini dindar bir insan olarak yetiştirmeye gayret ediyordu. İşte bu maksatla açılmış bulunan İmam Hatip okullarının binalarını halk kendisi yapıyor, götürüyor, öğrencisini de bu binalara, bu okullara kaydettiriyordu. Büyük bir rağbet var idi e, bu okullara bu yıllarda. bin dokuz yüz altmış üç yılından itibaren parasız yatılı öğrenciler de alınmaya başlandı. bin dokuz yüz yetmiş ikiye gelindiğinde efendim sayının yetmiş ikiye çıktığını il merkezleri ile büyük ilçe merkezlerinde sayının yetmiş ikiye çıktığını görüyoruz. Ancak muhterem izleyicilerim, bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde Adalet Partisi'nin iktidarı döneminde şöyle bir muhasebe yapılmış olmalı ki İmam Hatip Okulları gündeme geldi. Nedir bu muhasebe? Biz bu İmam Hatip Okullarını efendim kendi kontrolümüzde bir din anlayışı üretsinler ve halka tanıtsınlar, öyle yetişsinler diye açmıştık. Halbuki bunlar çığırdan çıktılar. Bunlar Kur'an'ın dediği şekilde İslam'ı yaymaya, İslam'ı öğrenmeye ve öğretmeye, yaşatmaya çalışıyorlar. Bunu biz tasvip edemeyiz. Ne yapalım? İmam Hatip okullarının orta kısımlarını kapatalım ki Kur'an'ı da iyice öğrenmesinler ve bizim kontrolümüzde, düzenin kontrolünde bir İmam Hatip okulu mezunu veya öğrenciler olmak üzere bizim emellerimize hizmet etsin diyerek Milli Eğitim Şurası'nı topladılar ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında orta kısımlarını kapattıklarını üç yıllık İmam Hatip Okulu olmak üzere efendim adının da İmam Hatip Lisesi'ne, okul sözünü de liseye çevirmek suretiyle bu şekilde bir karar aldılar ve derhal uygulamaya koydular. Orta kısımları İmam Hatip Okullarının kapatılmış ve İmam Hatip Okulları fonksiyonlarını yarı yarıya yitirmiş durumdaydılar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde muhterem izleyicilerim, burada Cumhuriyet Halk Partisi ile Milli Selamet Partisi'nin kurduğu koalisyonun şartlarından birisinin de İmam Hatip okullarının orta kısımlarının tekrar tedrisata açılması şartı olduğunu görüyoruz. Ve gerçekten de orta kısımlar hemen açılmış, üniversitelere kısmen de olsa girme hakkı tanınmış ve sayı süratle artırılarak yüz bir tane İmam Hatip Okulu'nun o güne kadar açılmış olduğunu görüyoruz. Daha sonra gelen bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş sekiz yılları arasında Milliyetçi Cephe hükümetleri dediğimiz Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Cumhuriyet, e, e, Cumhuriyetçi Güven Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi e, koalisyonlarında süratle elbette Milli Selamet Partisi'nin veyahut da Milli Görüş'ün baskılarıyla süratle sayılarının çoğaldığını, üç yüz civarına İmam Hatip Okulu'nun çıktığını ve yeni İmam Hatip Okullarında süratle açılmaya başladığını görüyoruz. Halk kendi okullarını kendileri yapıyor. Öğrenciler izdiham halinde bu okullara kaydoluyor ve okullar kafi gelmiyordu. Öğrenci patlamaları yaşanıyordu. Çünkü e, İmam Hatip Okulu mezunları üniversitelere de girmeye başlamışlar idi. bin dokuz yüz seksen beş yılına gelindiğinde bu arada on iki Eylül ihtilali olmuştur ve İmam Hatip okullarının sayısı dondurulmuş. Yeni okulların yapılması bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar engellenmiş idi, ihtiyaç olduğu halde, hak istediği halde. bin dokuz yüz seksen beş yılına geldiğinde İmam Hatip okullarının Anadolu İmam Hatip Okulu'na da dönüşmeye başladığını, mesela bunlardan Kartal İmam Hatip Okulu'nun açıldığını, arkasından kız öğrencilerinin de İmam Hatip Okulu açıldı, kaydolduğunu, kaydolmaya başladığını görüyoruz. Ve bu arada da İmam Hatip Okullarının derece üzerine derece yaptığını, bilhassa üniversite girişlerinde çok büyük başarılara imza attığını, klasik liselerin, diğer özel liselerin, kolejlerin bile önüne geçmek suretiyle İmam Hatip Okulu mezunlarının idealist bir ruhla bütün üniversitelere girmeye başladığını, ayrıca da mühendis, doktor, hakim, avukat, iş adamı, işletmeci gibi her dalda İmam Hatip Okulu mezunlarının yavaş yavaş çoğalmaya başladığını görüyoruz. Bunlar elbette birilerinin dikkatini çekiyordu. Bunları hazmedemeyenler vardı. Bu demekti ki İmam Hatip Okulu mezunları artık Anadolu sermayesini temsilen İstanbul sermayesi veyahut da e, Sosyete sermayesi ne? Pay kapmak için ben de varım demek suretiyle Anadolu'nun efendim temsilcisi olarak girmeye başlamışlar demektir. Hakim, avukat, iş adamı, işletmeci, efendim diplomat, siyasetçi bunlar olamazdı onlar açısından. Tahtları sallanmaya başlamıştı. Tekerleri kırılmaya başlamıştı. İmam Hatip Okulu mezunu, başı örtülü öğrenciler veyahut da mezun olanlar, elbette bunlar hizmetçilik yapabilirlerdi. Temizlikçilik yapabilirlerdi. Çaycılık yapabilirlerdi. Fabrikalara çaycı olarak girebilirlerdi. Mahkemelerde çaycı olarak çaycılık yapabilirlerdi ama bunlar hakim olamazlardı. Bunlar avukat olamazlardı. Bunlar işletmeci olamazlardı ki kendi payları tehlikeye girmesin, kendi istikballeri tehlikeye girmesin. Aksi takdirde tedbir almaya başlarlar idi. Bunun çaresi mesela askeriyeye girmemesi için bu tür mezunların, İmam Hatip mezunlarının askeriye girişlerini bir kanuna yasaklayabilirsiniz. Ama diğer mesleklere herhangi bir yasak getiremezsiniz. O halde ne yapalım? Bunlar bin dokuz yüz doksan altı yılında Milli Görüş'ün koalisyon ortağı olarak ve Başbakan da Profesör Doktor Necmettin Erbakan olarak iktidara geldiğinde efendim bunlar iyice tedirgin oldular. İmam Hatip Okulu'ndan e, rahatsız olanlar iyice tedirgin oldular. Ne yapalım? Biz bir şeyler uyduralım. Uydurdular da İmam Hatip Okulları hakkında güya efendim Başbakan demiş ki e, Necmettin Erbakan, İmam Hatip Okulları bizim arka bahçemizdir. Vay da sen öyle mi dersin? Biz de bu okulları kapatmaya yelteniriz diye efendim harekete geçtiler. İyi hatırlıyorum. Rahmetli Necmettin Erbakan, ben böyle bir şey demedim. Ben böyle bir şey diyecek insan değilim. İspatlayın nerede söylemişim diye feryat-ı figan etmesine rağmen onun sesi çıkmıyor. Her gün demeç üzerine demeç. Arka bahçe ne demektir? Arka bahçe iktidara gelmek için kullanılan efendim bir payandadır diye kendi kendilerine yorum yapmak suretiyle İmam Hatip Okullarının önünü kesmeye çalıştılar. Öyle ya, beş yüz bin İmam Hatip Okulu mezunu vardı. Bu beş yüz bin İmam Hatip Okulu mezunu oy kullanmak suretiyle, onların düşüncesini ifade ediyorum. Oy kullanmak suretiyle yüzde yirmi üçte iktidara gelmişlerdi. Yarın bu oran yüzde kırk altıya, oradan da yüzde altmışlara çıkacaktı. Bütün istikballeri tehlikedeydi kendi ekabirlerinin.
Bunun için harekete geçmeliydiler, geçtiler de. İşte yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin sebeplerinden birisi de İmam Hatip okullarının önünün kesilmesi meselesidir. Derhal uygulamaya başladılar. Belden aşağıya vurmak suretiyle önce orta kısımlarını kapattılar bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Efendim arkasından bununla da önleyemediler. Katsayı uygulamaları efendim adaletsiz bir şekilde İmam Hatip okullarına efendim yarışta daha arkalardan başlatarak veyahut da onların puanlarını belli katsayılarla kırpmak suretiyle onların okullara girememesini, üniversiteye girememesini sağlamak suretiyle belden aşağı vurdular. Başörtü zulümleri uygulayarak İmam Hatip okullarından mezun olan kız öğrencilerin üniversiteye girmesinin önünü kestiler. Rağbeti azalttılar. İmam Hatip okullarının orta kısımları e, kesintisiz eğitimle, ilk öğretimle efendim tıraşlandıktan sonra rağbetin azalmaya başladığını görüyoruz. Yeni yeni uyanmaya başladılar. Yeni yeni bunları düzeltmeye başladılar ki e, katsayı adaletsizliğini tam giderebilmiş değiller. Başörtüsüne efendim yarın başka birileri iktidara geldiğinde tekrar şu anda fırsatları vardır. Yeniden zulüm uygulayabilirler. Hoşgörüyle bir çözüm üretmeye çalıştılar. Şu anda da İmam Hatip okullarına tekrar rağbetin artmaya başladığını görüyoruz. Ama muhterem izleyicilerim, hala zulüm devam etmektedir. Hala başörtü zulmü devam etmektedir. Hala katsayısı efendim az da olsa uygulamaya, e, adaletsizliğe devam etmektedirler. Hala orta kısımları açılmamıştır. Hala İmam Hatip okulları beklenen fonksiyonlarını, milletin yüklediği fonksiyonlarını şu anda da yerine getirecek durumda değil. Adaletsiz bir şekilde memleket evlatlarının önü halen kesilmeye devam etmektedir. Gönül ister ki herkes istediği şekilde dinini öğrensin, yaşasın. Bunun için İmam Hatip okullarını efendim imam ve hatip e, ihtiyacına göre değil, milletin öğrenme ihtiyacına göre yeniden önleri açılsın ve yeniden fonksiyonel hale gelsin. Gönül bunu istiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.